Cumhuriyet yazarı Alev Coşkun, Erdoğan'ın uzun yıllar sonra ilk kez gündemi belirleyemediğini ve artık savunmaya geçtiğini yazdı. Coşkun'un bugünkü yazısının ilgili bölümü şöyle. Siyasal yaşamda gündemin belirlenmesi önemlidir. Çağdaş iletişim bilimi de bu konu üzerinde yoğunlaşmıştır. yirmi yıllık A K P iktidarının büyük bölümünde genel dünya koşulları ekonomik hayatı rahatlatmıştı. Bir yandan dış para kaynaklarından yararlanılması, öte yandan Cumhuriyet'in birikimi, tüm fabrikaların özelleştirilmesi sonunda elde edilen büyük gelir A K P için çok büyük yararlar sağladı. Elde edilen gelir üretim ekonomisine değil, inşaat ve altyapıya yöneltildi. Son yirmi yılda A K P iktidarı ekonomik hayatta mutlu bir dönem yaşadı. Erdoğan gerek Başbakanlığı döneminde gerekse Cumhurbaşkanlığının ilk aşamasında politik ve toplumsal gündemi belirliyordu. Erdoğan genellikle bir sorun ortaya atıyor, muhalefet partileri de bu konuya cevap yetiştirmek için günlerce uğraşıyorlardı. Türkiye yapay gündemlerin tartışıldığı bir alana dönüşüyordu. Kabul edilmelidir ki Erdoğan ve siyasal danışmanları bu konuda çok etkin oluyorlardı. Ancak ekonomi politikalarında yapılan büyük hatalar, döviz kurlarının ve enflasyonun yükselmesi, hayat pahalılığının her geçen gün kendini göstermesi karşısında özellikle son altı aydır Erdoğan gündemi belirleyemiyor. Eskiden gündemi saptayan ve daima muhalefete saldırı içinde bulunan Erdoğan artık savunmaya geçmiş bulunuyor. Gündemi tespit etmekte yetersiz kalıyor. Son yirmi yıldır ilk kez muhalefet partileri gündemi yönlendiren bir konuma yükseldiler. Cumhuriyet Gazetesi'nin her pazartesi günü anımsattığı yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede, on bin dolar rüşvet alan A K P'li kim gibi sorular karşısında A K P siyasal iktidarı cevap veremez duruma düşmüş bulunuyor. Gündemi belirleyememe konusunun en çarpıcı örneği geçen hafta Kıbrıs'ta yaşandı. Erdoğan'ın Kıbrıs gezisi haftalar öncesi öne çıkarıldı. Kıbrıs'ta önemli konularda açıklama yapacağı, sürpriz öneriler getirileceği belirtilerek kamuoyu heyecanlandırılmak istendi. Sonuç, Kıbrıs'ta bir külliye yapılacağı noktasında kaldı. Kamuoyunda bir etkinlik yaratmadı. Başta C H P olmak üzere Millet İttifakı içinde bulunan İyi Parti, Saadet, Deva ve Gelecek Partilerinin iktidara yönelttiği sorularla artık iktidarı bunaltmaya başladıkları kabul edilmelidir. Özet şu, siyasal gündemi belirleyen Erdoğan bu yeteneğini yitirmiştir. Şimdi muhalefetin sorduğu sorulara yanıt verememektedir ve savunmaya geçmiştir. A K P siyasal iktidarının yanıtlanamayan bu sorular nedeniyle zor günler yaşadığı açıktır.